Hamaney kimdir? Ali Kuz'da Meşhed İran'da doğdu. Dini liderlik yoluna erken yaşlarda girdi. Hümeyni'nin yakın çevresinde yer alarak 1979 İslam devriminden sonra ön plana çıktı. 1981-1989 yılları arasında Cumhurbaşkanlık yaptı. Hümeyni'nin ölümüyle birlikte 1989'da önderlik makamına getirildi. Hamaney'in rolü ve etkisi. İran'ın en yüksek makamı rehber ya da dini lider. Ordudan yargıya, medyadan meclise kadar her alanda söz sahibi. Devrim muhafızlarıyla yakın bağlantısı ülke içindeki en güçlü figür haline getiriyor. Reform taleplerine kapalı duruşuyla dikkat çekiyor. 2025 güncel gelişmeler. Haziran 2025'te ABD-İsrail saldırılarıyla hedef alınan İran tesisleri sonrası yaptığı sert açıklamalar dikkat çekti. Karşılığını misliyle vereceğiz çıkışıyla Batı'ya gözdağı verdi. İran kamuoyunda hem kahraman hem de baskının simgesi olarak algılanıyor. Hamaney'in stratejisi. Direniş ekseni kavramını sürdürerek ABD ve İsrail'e karşı sert bir blok oluşturuyor. Irak, Suriye, Yemen ve Hizbullah gibi aktörlerle dolaylı saha gücü kuruyor. Nükleer programda caydırıcılığı savunuyor. Son söz. Ali Hamaney İran'da tek kelimesiyle yön değiştiren bir lider. Onu anlamadan Orta Doğu'daki hiçbir dengeyi tam olarak kavramak mümkün değil.